Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Ve ma min dabbetin fil azı illa alallahi riskuha Ve müstekarraha ve müstevdeaha Kullun fi kitabin mübin Ve huve lezaleka semavati vel azı sitete yamir ve kane arşuhu Alel ve yeblüveyküm eyküm ahsenu amela ve leyin kulte inne küm min badil mevti leykulune lezine keferu in haza illa sihrun mübine. Veleyne leyne harna an hümül azabe ila ümmeti madudeti leykulune ma yahbisu. Ela yeme yetim neyse masrufen an akabihim makanu zaknel insane minna rahmeten sümme nezaneha innehu le yevusun kefur ve le nezaknahu nama bade darra e mesetu le kulenne ezhebe siyatu anni innehu le ferihun fehur illa lezine saberu amilu salihat ulaike lehum mafiratu ve ecrun kebir Feleleke tarikum <Sessizlik> bade ma yuha ileyke ve daikum bi sadruke yekulu levla unzila alayhi kenzun evcaye meahu melek inne ma entenizir vallahu ala kulli şeyin vekil sadaqallahu lazim